Bilgi nedir sorusuna cevap vermeden önce bir felsefe tanımı yapmakta fayda var. Felsefe, varlık, bilgi ve değer üzerine sistematik, rasyonel, eleştirel düşünme tarzı. Ee, bunun için e, fizik ve metafizik evreni anlama, anlamlandırma ve açıklama etkinliğidir. E, felsefenin hiç kesintiye uğramayan bir insan etkinliği olarak görülmesi ve düşünceler serüveni olarak nitelendirilmesi de bundan olsa gerek. Bu çerçevede bilgi nedir sorusuna tekrar dönecek olursak, bilgi özne ile nesne arasındaki eyleşimin ürünüdür. Ee, özne yani ben, insan, nesne, benim dışımdaki her şeyin hakkındaki bilgimizin doğruluğu, geçerliliği ve temellendirilmesinin nasıl yapılacağıyla ilgilenir. ilgilenir. Bu, bununla ilgilenen felsefe disiplinine epistemoloji diyoruz. Bu durumda bilgiyi oluşturan kaynaklar, etkenler nelerdir sorusu gündeme geliyor ki akıl mıdır, deney midir, sezgi midir? Bu, bu, bu çerçevede birçok felsefi akımlar çıkıyor ve bunların hepsinin amacı nesnenin gerçekliğe uygun olup olmadığına dair bilgiler vermesidir. Bu bağlamda üretilen bilginin birçok çeşidi olduğunu görüyoruz. Niye? Şundan dolayı, çünkü insan toplumsal bir varlıktır ve çevresiyle, yani insanın dışındaki, öznenin dışındaki her şey olan ürünle olan eyleşimi sonucunda farklı bilgi türleri çıkar. Gündelik bilgi, felsefi bilgi, bilimsel bilgi gibi.